Hanımlar, beyler, sevgili küçükler, kıymetli büyükler, takoplay ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tako. Bu videonun konusu arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz ve iki bin yirmi yılında çıkışını yapmış ya da yapacak on yeni co-op multiplayer oyunu hakkında sizlere biraz bilgi vermek. Yeniden selamlar dostlar. Birlikte oyun oynamak, birlikteden kastım arkadaşlarımla beraber oyun oynayabilmek, her zaman yalnız oynamaktan çok çok daha eğlenceli ve çok çok daha e, kıymetli gelmiştir benim için. Sırf bu yüzden de arkadaşlarla beraber oyun oynanabilecek işte co-op tarzı oyunlarda daima algılarım açık olmuştur. Bir oyunda co-op özelliği varsa mutlaka araştırır. Neymiş, nasılmış, özellikleri nelermiş, işte çevremde bu oyunu oynayan arkadaşlarım var mı veya bu oyunu oynamayı planlıyorlar mı şeklinde daima araştırma yapar, e, oyunu böyle bir süzgeçlerden geçirir, arkadaşlarıma oyunu anlatmaya çalışır veya onların fikirlerini öğrenmeye çalışırım. Evet, siz değerli takoplay takipçilerinin de e, ben gibi co-op oyunlara karşı böyle özel bir ilgili ve alakaları varsa diye iki bin yirmi yılında çıkışını yapan veya işte önümüzdeki aylarda yapacak on tane yeni e, oyunu sizler için derlemeye çalıştım. Hep beraber başlıyoruz. Listemizin on numarasında Temmuz ayının sonlarında çıkışını yapan ve geliştiriciliğini Cradle Games'in yaptığı Hellpoint bulunuyor. Cradle Games'in adını sanırım daha önce hiç duymamıştım veya daha önce onların yapmış olduğu oyunlardan herhangi birini hiç oynamamıştım. Bilmiyorum, belki de ilk yaptıkları oyun Hellpoint'tir. Fakat Hellpoint ile ilgili e, yaptığım araştırmalar doğrultusunda gördüm ki Cradle Games çok olumlu, çok güzel, Ee, çok iyi şeyler, övgüler kazanmış. Hellpoint için böyle nasıl desem e, fantastik bir R P G oyunuyla bilim kurgu bir R P G oyunu arasında bir yerlerde sıkışmış bir oyun diyeyim. Ya da tanımı birazcık değiştirerek şöyle söyleyeyim. Karanlık bilim kurgu korku atmosferine bulanmış, e, soul tarzı oynanışa sahip bir e, R P G oyunu. Bir uzay istasyonunda geçen oyunda e, kadim düşmanlarla soul tarzı bir oynanışla mücadele ediyoruz. Karanlık dünyası ve değişik atmosferiyle bir Bloodborne kadar oyuncuyu içine çekemese de yine başarılı sayılabilecek bir oyun diyelim. Ha, oyunu mutlaka alın, kesin oynayın, harika bir oyun falan demiyorum tabii ki ama eğer soul tarzı oyunları seviyorsanız veya işte R P G oyunlarına meraklıysanız bir göz atmanızda fayda olduğunu düşündüğüm bir oyun. Tabii listemiz co-op oyunları adı altında ve co-op özelliklerine yoğunlaşan bir liste olduğu için şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Oyunu yaptığım araştırmalarda, oyunu şahsen denemedim ama e, yaptığım araştırmalarda şunu gördüm ki oyunun co-op özellikleri insanı çıldırtacak derecede bug'lıymış. Yani aynen Bloodborne'de olduğu gibi düşünün.
Bloodborne'de nasıldı? Sadece şanslıysak işte biz zil çalıyorduk ve sadece şanslıysak arkadaşımızı bulup da getirebiliyordu. Beraber oyun oynayabilmek çok zor oluyordu. Bu oyunda da benzer bir bug mı diyelim artık buna veya işte co-op özelliklerini yapamamışlar mı, becerememişler mi diyelim. Bu oyunda da öyle bir şey varmış. E, aklınızda bulunsun. dokuz numarada Minecraft Dungeon bulunuyor. Minecraft dünyanın en çok satan oyunlarında daima ilk üçte yer, kendisine bir yer bulacak herhalde. Çünkü oyunun çıkışından üzerinden yıllar geçmesine rağmen oyunun ne popülerliğinden bir şey kaybetti ne de e, yani kendi olduğu yerde saydı diyelim. Daima üzerine bir şeyler koydu, daima bir şeyler denedi. Üzerinde sürekli yenilikler oldu, yeni e, içerikler üretildi ve oyun sürekli gelişti. İşte bu yenilikler ve gelişmelerin en sonuncusu da Minecraft Dungeon oldu. Basitçe tanımlamak gerekirse klasik zindan maceralarından esinlenerek oluşturulmuş Minecraft evreninde geçen bir e, zindan ve loot açma oyunu diyelim Minecraft Dungeon için. E, dört kişiye kadar co-op desteklenen bu oyunda zindanları açarken e, çok da zorlayıcı olmayan birçok düşmanla, birçok farklı düşmanla e, mücadele edeceğiz. Oyun oldukça keyifli, özellikle ışıklar, büyüler, efektler e, bir karambol ortamı oluşturuyor bazen ama güzel, eğlenceli, ses efektleri falan oldukça hoşuma gitti oyunun. Bütün bunlar bir yana oyunun isminde ne kadar Minecraft geçse de oyunun oynanışı ve işte oyunun geçtiği evren haricinde Minecraft'la pek alakası yok. Klasik bildiğimiz Minecraft oyunları ve Minecraft'ın işte olanakları bu oyuna dahil edilmemiş. Çünkü bu oyun e, klasik zindan açma hack and slash tadında bir oyun. Vur kır parçala, önüne gelen düşmanları takır takır öldürdüğümüz, skill'ler basabildiğimiz, karakterimizi ufak geliş- geliştirebildiğimiz bir e, klasik hack and slash R P G tarzı bir oyun. Evet, oyun loot'a dayalı bir oyun olmasına rağmen oldukça keyifli. Bilemiyorum neden böyle bir keyif veriyor insana ama özellikle arkadaşlarınızla beraber oynarsanız bu oyunu çok eğleneceğinizden eminim. Mutlaka deneyin derim. Zaten e, Game Pass'te ve işte P C versiyonlarında falan oldukça ucuz. E, PlayStation versiyonu da bilemiyorum, denenebilir. Listemizin sekizinci sırasında Battletoads bulunuyor. İlk olarak ta doksanlı yılların başlarında çıkışını yapmış olan Battletoads, eğlenceli oynanışı ve sevimli kurbağa karakterleriyle o zamanlar adından çokça söz ettirmişti. Oyunun geliştiricisi olan Rare'ı satın alan Microsoft, klasik oyunu yeniden hayata döndürmeyi başardı ve iyi ki de böyle bir şey yaptı çünkü nostalji oldu diyelim. Oyun klasik haline oynanış anlamında oldukça bağlı kalmış. Yani klasik bir beat'em up oyunu. Yani önünüze gelen karakterleri, düşmanları dan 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 vurarak ilerlediğiniz, onları öldürdüğünüz klasik bir oyun. Yani böyle klasik diyorum ama oyun aşırı eğlenceli. Bunu bir kabul edelim. Çünkü işte oyunun içerisine katıldığı, katmış olduğu espriler, espri anlayışları <laughs> diyelim, e, diyaloglar, karakterlerin kendisi zaten çok sevimli. Şu, şunlara bakar mısınız? Bütün bunların yanı sıra oyunda üç kişiye kadar da co-op desteği bulunuyor ki bu da oyunun size verdiği keyfi arşa kadar çıkartacak diyelim. Çünkü oyun oynarken arkadaşlarınızla sohbet edebilme şansı muazzam. Yalnız bu kadar oyunu övüyorum, bu kadar nostalji yaşıyorum. Neden sekizinci sırada diye soracak olursanız oyunun co-op anlamındaki tek eksiği online co-op'un olmayışı. Yani bu şu demek oluyor, özellikle yaşı benim yaşımda olanlar için bu oyun önemli bir oyun. Çünkü doksanların başından söz ediyorum. doksanların başında bu oyunları alıp oynayan nesil şu anda işte evli barklı bir yerlere gelmiş. Belki çoluklu çocuklu bir nesil. Tabii onları da online olmadan, yani offline co-op seçeneğinin gelmesi. Ha, offline co-op şu demek arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Tek PlayStation üzerinden veya tek bir konsol, tek bir cihaz üzerinden beraber fiziksel olarak bir araya gelmiş oyuncuların beraber oynaması. Aynı anda oyunu bir tek ekran üzerinden oynaması demek. Tabii benim yaşımdaki insanlar için önemli bir oyunda neden bu eksi bir özellik? Çünkü bizler artık eskisi kadar bol vakitli olan insanlar değiliz. İşte işimiz oluyor, gücümüz oluyor, karımız, eşimiz, çoluğumuz, çocuğumuz derken ha bir de benim gibi böyle YouTube kanalı açan insanlar için e, vakit çok kıymetli. E, bir araya gelmek de bir hayli zor. Bu nedenle oyunu sekizinci sıraya koymak zorunda kaldım. Çünkü maalesef online co-op'u yok. Hazır mısınız çocuklar? Listemizin yedinci sırasında tam da sizin için bir oyun var. SpongeBob Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Uh, söylemesi bile çok zor. Evet, oyunun ismi sizlere göre değil ama oyun tam sizin için çocuklar. Klasik bildiğiniz çizgi filminden tanıdık olduğunuz ve izlediğiniz Sünger Bob sizlerin kontrolüne giriyor bu oyunda. Tabi sadece Sünger Bob da değil. Çizgi filminden tanıdığınız Patrick Star ve Sandy Cheeks gibi karakterler de sizlerin kontrolünde olacak bu oyunda. Oyunun evreni ve geçtiği mekanlar birebir çizgi filmden alınmış ve karakter modellemeleri de çizgi filme neredeyse çok yakın diyelim. Bu yüzden çizgi filmi sevenler için çok eğlenceli, çok e, sıcak, böyle çok tatlı bir oyun olarak geleceğine eminim. Bunların yanında co-op oynanış özelliklerini ve co-op sistemini de çok iyi bulduğum oyunda çizgi filmini, hatta çizgi filmine de demeyelim, Sünger Bob'u seven insanlar için birebir e, onlar için yapılmış bir oyun diyelim. Oyun adından da anlaşılabileceği gibi bir yeniden yapım oyunu. Eski oyuna oldukça sadık kalınmış olsa da e, yeni oyuna yeni özellikler de eklenmiş durumda. Bunlardan birisi de ve bizim için önemli olanı da oyunda iki kişiye kadar desteklenen co-op desteğinin bulunuyor olması.
Evet, listemizin ortalarına yaklaşırken yeni nesile çıkacak yeni nesil e, co-op oyunları da sırada yavaş yavaş geliyor. Listemizin altıncı sırasında Watch Dogs Legion bulunmakta. Ubisoft'un en çok sevilen oyunlarından birisi Watch Dogs oldu. Watch Dogs'un üçüncü oyunu ve Watch Dogs ikinin hikayesine kaldığı yerden devam eden Watch Dogs Legion Londra'da geçiyor. Oyunun en güzel özelliklerinden birisi de tek başınıza bile oynasanız birçok farklı karakteri aynı anda kullanabiliyor olmanız. Yani şöyle anlatayım, bir ekip kuruyorsunuz ve o ekibe oyun içerisinde birçok farklı karakterden istediklerinizi dahil edebiliyorsunuz. Ve bu dahil ettiğiniz ekipten her görev için farklı farklı takımlar kurarak oynuyorsunuz. Yani şöyle birkaç tane örnek vereyim kısaca, oyun hakkında fikri olmayanlar için kısaca bir fikir versin diye. Diyelim ki bir silah satıcısı gördünüz. Yani kara borsada olmasına gerek yok. Bir silah satıcısını kendi ekibinize dahil ederseniz yeni görevler için silah ve cephane bulmanız çok daha kolay oluyor. Ya da diyelim ki bir tiyatro oyuncusunu ekibinize dahil ettiniz. Bu tiyatro oyuncusunun yeteneklerini kullanarak, yani rol yapabilme yeteneğini kullanarak diğer insanları manipüle edebilme özellikleri kazanıyorsunuz. Yani takımınızda böyle bir yetenek belirmiş oluyor. Ya da şöyle söyleyelim, bir güvenlik görevlisini ekibinize dahil ettiniz ve bir görev için takımınıza koyarsanız bu görevliyi, yasaklı alanlara girmeniz veya işte güvenlik görevlileriyle olan münasebetleriniz çok daha kolaylaşıyor. Yasaklı alanlara çok daha rahat girebiliyorsunuz. Yani bu örnekleri daha çok daha fazla sayabilirim ama oyunun ana fikrinin nasıl bir oyun olduğu ile ilgili bir fikriniz olmuş olması lazım. Bu detayların yanında da oyunu dört kişiye kadar co-op desteklediğini söyleyeyim. Bu co-op oynanışla ilgili henüz bir fikrim yok. Yani oyun daha çıkmadığı için nasıl olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Ama şöyle düşünüyorum. Kullandığınız, yani bir görev oluştururken takım kuruyoruz ya başta. O takımda ya dört kişi her biri farklı bir karakteri kullanacak ya da dört tane farklı kullanıcı kendi takımlarını kurarak işte böyle bir G T A'daki heist tadında e, soygunlar olacak. Yani örgütlerle mücadelemiz öyle olacak. Bilmiyorum artık ama nasıl olursa olsun güzel olacağına eminim. Tabii G T A demişken şunu da belirteyim. Watch Dogs e, ilk çıktığında, yani Watch Dogs birden bahsediyorum, G T A'ya çok benzer bir oyun olarak çıktı. İşte o özellikleri Watch Dogs'un G T A'ya çok benzer, işte kopya oyun diye eleştiri yapılmış özelliklerinden sıyrılarak şu anda nerelere geldiğini görmek beni sevindirdi açıkçası. Yani G T A'dan kendini tamamen sıyırdı. Bambaşka bir yöne doğru evrildi. Ve çok da güzel oldu. Yani Watch Dogs ikide bu söylediğim G T A benzerliğinden sıyrılarak işte oyun üzerine bir şeyler ekledi. İşte hackerlıklar, şunlar bunlarla falan oyunun mevcut özelliklerini alıp geliştirdi. Şu anda üçüncü oyunla da çok daha bambaşka bir boyut kazandı. Bakalım nerelere gidecek. Çıkışını sabırsızlıkla bekliyorum Watch Dogs Legion.
So get out there, find the best recruits, and build your resistance.
It's time to take back London.
Evet, geldik listemizin ortasına. Listemizin beş numarasında R P G oyunlarının atalarından birisi sayılan bir oyunun son ayağı bulunmakta. Baldur's Gate üç. İlk oyun bundan tam yirmi iki yıl evvel, yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkışını yapmış ve bir R P G oyunda olması gereken özellikler nasıl olmalı, neler olmalı bunu bütün oyun severlere adeta göstermiş ve kendini böylece ispat etmiş bir oyundu. Baldur's Gate sabit kamera açısıyla oynanan ve tıklama bazlı ilerlenen bir R P G oyunu. Oyun hakkında gördüğüm ve okuduğum şeyler, yaptığım araştırmalar hep olumlu yöndeydi ve özellikle sinematiklerine gerçekten hayran kaldım. Sinematiklerini mutlaka bu videoyu izledikten sonra mutlaka bir yerlerden bulup izleyin. Gerçekten gözünüz <laughs> yani gözünüz ışıldayacak böyle oyunu izlerken. Hey, tabii ilk oyun çıktıktan sonra yıllar geçmiş ve oyun e, yerinde de kalmamış. Sabit özelliklerini almış, ana core özelliklerini alınmış, bunlar geliştirilmiş. Oyuna bir de tabii üçüncü oyunda bu yıllarda bir de üç boyutlu desteği eklenmiş durumda. Animasyonlar güzelleşmiş, skill'ler çeşitlenmiş, büyüler böyle efektler gelişmiş vesaire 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 bir sürü bir şeyler olmuş. Bütün bunlarla beraber yıllar geçtikçe oyun üzerine her zaman bir şeyler eklemiş, yerinde saymamış. Oyunda Diablo tarzında split screen olarak aynı anda lokal co-op olarak veya online olarak co-op özellikleri bulunmakta. Eğer lokal co-op olarak oynayacaksanız iki kişiye kadar destekliyor. Yok efendim ben online oynarım, arkadaşlarımla beraber oynamak istiyorum derseniz dört kişiye kadar co-op desteği bulunuyor. Geçtik dört numaraya. dört numarada yeni neslin en çok beklediğim oyunlarından birisi olan Outriders bulunuyor. People Can Fly isimli bir geliştirici tarafından geliştirilen Outriders, Enoch isimli bir gezegende geçiyor. Bu gezegende koloni kuran insanlık Anomali isimli bir enerji patlamasıyla çeşitli büyülü özellikler kazanıyor. Ama bu büyülü özellikler bazı insanlarda olurken bu enerji patlamalarının etkileri hayvanlarda da işte canavarlaşmaya falan yol açıyor. Bu anomali patlamalarının, enerji patlamalarının insanlar üzerindeki etkisinden dört farklı karakter sınıfı ortaya çıkıyor. Tabii bu büyük güç, büyük sorumluluk getirir felsefesiyle bu dört farklı karakterle oyun içerisinde işte seçtiğimiz hangi karakter olursa gezegende kurulmuş kolonileri korumak, anomalinin hayvanlar üzerinde o canavarlaşma etkilerinden insanları korumak ve gelen gezegene gelen istilacıları gezegenden def edebilmek için büyük böyle savaşlara, mücadelelere falan giriyoruz oyunda. Oyun aslında bir üçüncü şahıs nişancı oyunuymuş gibi görünse de bolca R P G özellikleri içerisinde barınmış durumda. Yani içerisinde işte Destiny gibi loot özellikleri de bulunuyor. Bu lootlarla işte silahları geliştireceğiz, karakterimizin büyü güçleri gelişecek, zırhlarımız gelişecek.
E, yeni zırhlar bulmak için işte mücadelelerimiz olacak, işte raidler vesaire de olur muhtemelen. Büyük canavarlardan büyük lootlar düşecek gibi düşünün. Bununla işte Destiny ve Gears of War karışımı bir oyunmuş gibi göründü Outriders bana. Oyunda üç kişiye kadar co-op desteği bulunuyor. Zaten e, kanalda da işte şu anda da sağ, sağ üst köşede görebileceğiniz üzere oyunun on dakikalık bir oynanış videosu bulunuyor. Co-op oynanışı bu. Muazzam görsellikleriyle, muazzam aksiyonuyla birkaç tane yaratıkla mücadelelerimiz. Muhtemelen bunlar boss mücadeleleri çünkü uzun sürüyor e, savaşlarımız. Bunu görüyorsunuz. Oradan tıklayarak siz de o videoya gidip o izleyebilirsiniz. Şiddetle tavsiyemdir, mutlaka izleyin. Özellikle görselliği ve oynanışına hayran kalacaksınız. Evet, geldik listemizin ilk üçüne. Bilemiyorum, birazcık torpilli mi davranıyorum ama listemizin üçüncü sırasında Electronic Arts'ın son oyunlarından Star Wars Squadrons bulunmakta. Evet, tabi tahmin edebileceğiniz gibi oyun Star Wars evreninde geçen bir e, Yıldız Savaşları oyunu. Hikayesi Returns of the Jedi'dan sonra başlıyor. Oradan sonra gelişen olayları bize gösteriyor. İşte sinematiklerinin dışında bol bol e, uçak savaşları, yıldız savaşları, yani uzay gemilerinde olan savaşları aksiyonun dibine vuracak şekilde bizi içine sokacak. Yani şu arkamda gördüğünüz e, görselliğe bakar mısınız arkadaşlar? Lütfen şöyle bir ekrana yaklaşıp izleyin. Şu, şu görselliği, şu muazzamlığı bir görür müsünüz? Yani Yıldız Savaşları'nın neredeyse içerisine sokacak bir oyun bu bizi. Oyun çok oyunculu, birinci tekil şahıs kamerasından bizi oyunun içerisine sokacak bir oyun. Üstelik bu oyunu V R'la da deneyimleme şansına sahibiz. Oyunun V R exclusive olarak çıkmayacak olması tabi V R'da kusursuz ve muazzam bir deneyimi yaşayamayacağımızı gösteriyor ama bence eldekiyle yetinip yani V R sahipleri bir böyle mutlaka denerler. Çünkü Yıldız Savaşları'nın içerisinde zaten oyun aksiyonuyla bize sokuyor. Bir de bunu V R'la deneyimlemek muazzam olur diye düşünüyorum. Neyse, oyunla ilgili bildiğim bilgileri sizlere aktarmaya devam edeyim. Oyun içerisinde gerek karakter kıyafetleri, gerek işte gemiler, gemi çeşitlilikleri ve gemi kozmetiklerinin olacağı ve bunların çeşitli çeşitli olacağı, fakat bunların parayla satılmayacağı kesinleşti. Yani oyun içerisinde herhangi bir para birimi olmayacak. Dışarıdan para yatırarak bir şeyler satın almayacağız. Bunları oyunu oynayarak kendimiz açacağız. Bunun dışında oyunun cross platform özelliği de olacağını söylemişler. Yani P C oyuncularıyla P S dört oyuncularını buluşturarak e, aynı anda Yıldız Savaşları'nı deneyimleyebileceğiz. Oyunda beş kişiye kadar co-op özelliği bulunuyor. Çok oyunculu P V P modunun yanında P V E özellikleri, yani oyunun hikaye bölümünü de beş kişiyle beraber co-op oynamak, bilmiyorum ne kadar muazzam bir özellik. Bütün bunları kırk dolarlık bir satış politikasıyla gerçekleştiriyor E A. Yani bilmiyorum, bana fiyatı ve oyunun özellikleri çok muazzam geldi. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Listemizin iki numarasında geçtiğimiz haftalarda açık betasını oynama şansını elde ettiğim Marvel's Avengers bulunmakta. Hepimizin gerek filmlerden gerek başka yerlerden veya işte çizgi romanlardan sevdiği süper kahramanları parmaklarımızın ucuna kadar getiren bu yapım konsol exclusive olmamasıyla ancak Spider-Man'in sadece PlayStation versiyonuna özel olmasıyla bayağı bir e, tartışma konusu olmuştu. Bunların yanında Marvel's Avengers sinematik bir evrende ister tek başınıza isterseniz dört kişiye kadar desteklediği co-op oynanışıyla oyuncuyu içerisinde tutmayı başarabilen bir aksiyon macera oyunu. Oyunda birçok karakterle oynama şansımız var ve ilerideki D L C'lerle muhtemelen yeni karakterler de oyuna eklenecek diye düşünüyorum. Her karakterin kendine özgü bir level sistemi var. Yani o karakterle ne kadar çok oynarsanız o kadar çok leveli artıyor, o kadar çok zırhları gelişiyor, o kadar çok hareketleri gelişiyor. Ee, yani bu şu demek oluyor, bir karakterle ne kadar çok oynarsanız o kadar güçlü oluyorsunuz. Bir sürü karakterin olduğunu düşünürsek bir sürü karakteri güçlendirmek için de bayağı bir zaman gerekecek yani. Oyun bayağı uzun soluklu bir oyun olur gibi düşünüyorum. Bana göre oyun şu haliyle, yani beta'da oynadığım haliyle iki numaradan listeye girecek bir oyun değil. Ama neden iki numaraya koydum? Bir kere co-op özellikleri çok başarılı. Süper kahramanları ben çok seviyorum. Oyunda özellikle Hulk'la, işte Iron Man'le, ne bileyim Thor'la falan oynamak çok keyifliydi. Bir de şunu düşünüyorum, oyun mutlaka yeni özellikler, yeni D L C'ler ve güncellemeler alacak, yeni oynanışlar ve yeni karakterler eklenecek. Böylece çok uzun soluklu harika bir co-op oyun karşımızda duruyor. Eğer e, oyuncuları dinlerlerse, yani oyunu oynayan oyuncuların ne istediğini dinleyip onlara göre yeni D L C'ler hazırlarlarsa bence oyun bu haliyle ikinci numaraya girer. Ve işte geldik listemizin bir numarasına. Bir numarada Grounded bulunuyor. Evet, oyunu şahsen deneyimlemedim çünkü oyun P C Xbox exclusive olarak çıktı. PlayStation'da yok ve ben oyunları bildiğiniz gibi PlayStation'da oynuyorum. Fakat oyunu izlediğim videolardan ve gördüğüm kadarıyla, işte yayıncıların yaptığı yayınları izlediğim kadarıyla şahsen pek beğenmedim. Beğenmediğim bir oyunu da neden bir numaraya koydunuz derseniz, oyun çıktığından beri deli gibi oynanıyor arkadaşlar. Demek ki ben bir şeyleri göremiyorum diye düşündüm ve işime duygularımı karıştırmadan e, listenin bir numarasına Grounded'ı yerleştirdim. Oyun Obsidian tarafından yapılan ve Microsoft Studios tarafından yayınlanan bir e, hayatta kalma oyunu diyelim. Minnak minnak karakterlerin devasa böceklerle, devasa örümceklerle, büyük otların içerisinde, yani böyle bir bahçede geçen bir oyun. Oyunda işte örümceklerle, karıncalarla falan mücadele ediyoruz. Bunlar için hayatta kalmaya çalışıyoruz ve hayatta kalmak için gereken malzemeleri de bahçeden buluyoruz. Oyun üç kişiye kadar co-op destekliyor ve şu anda aslında bir erken erişimde. Yani oyunun full sürümü iki bin yirmi bir yılında çıkacak. Ama yani neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Erken erişimde alan aldı, satan sattı, oynayan oynadı. Hatta ben gibi oyunu beğenmeyenler bile işte böyle sizlere İçerik üretmeye başladı bile. Evet, bugünlük benden bu kadar dostlar. Umarım listemi ve videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerin beklediği ya da sizlerin istediği co-op ya da multiplayer oyunları da bilmek isterim. Video altındaki yorumları sıkıca takip ettiğimi ve onları okumaktan çok büyük keyif aldığımı yeniden hatırlatayım. Lütfen kendi listelerinizi video altındaki açıklamalardan bana ulaştırın. Videoyu buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Bana destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Bu benim için çok önemli, çok yararlı olacağına eminim. Sizler de takoplay ailesine katılmak isterseniz lütfen kanala abone olunuz. Hayat zaten çok zor dostlar. Hele ki şu anda yaşadığımız durum çok zor. Bu anlamda oyunsuz kalmayın, oyunsuz bırakmayın. Bir sonraki videoda görüşesiye kadar ben Tako. Herkese eğlenceler diliyorum. Bye smile.